Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yarnart'ın %55 koton ağırlıklı yumuşak dokulu ipiyle başladığım yazın veya baharda giyilebilecek spor veya klasik kombinlenebileceği gibi saten bir pantolonla davet kıyafetinizin de tamamlayıcısı olabilecek şahane bir model ile geldim. İpim şu şekilde 3,5 numara şiş önermiş ve onunla örüyorum. Dokusu şahane, yumuşacık. Modelin örüldüğü halinde de yine o yumuşaklığını asla kaybetmiyor. Ve örnekte birkaç model birden var. Siz bunlardan yalnızca birini de seçerek kendinize çok güzel bluzlar örebilirsiniz. Hırkalar, yelekler, şallar. Daha önce Azize Diva toprak tonlarında da ördüm ve bitmiş hali de bu. Çok beğendiğim için bir ikincisine başladım. Bluzun askıları tığ ile zincir tekniği kullanarak ördüm. Böylece hem yumuşak hem esnek ve çok şık oldu. Ve dikiş izi de yok. O da burada bu şekilde gösteriyorum. Böyle. Ayrıca bu örnekte dediğim gibi dikiş izi de yok. Askıları da çok güzel. Eğer örmek isterseniz bunların hepsini birkaç video çekerek yapmak isteyenlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olur, beğenip yorum yapar, destek olursam mutlu olurum. Hoşça kal, sevgiyle kal.